Dünya, dört buçuk milyar yıldır dönen, döndükçe değişen gezegen. Var olduğu günden bugüne dek bu yerde pek çok canlı türü sahne aldı. Pek çok canlı türü oluşan değişimlere ayak uyduramayıp yok oldu. Bu yeni durumlara uyum sağlayanlar ise dünyanın bilinen evrendeki en büyük zenginliği olarak yaşamakta. Koca evrende bilinen tek yaşamın dünyada olmasına karşın dünyanın içindeki yaşamı sürekli zorlaması ironik gelebilir ama hayat dediğimiz zenginlik belki de bu değişimler sayesinde böylesine çeşitlenmiştir. Dünyanın bize öğrettiği doğa kanunları genetik kodlarımıza o kadar işlemiştir ki insanoğlunun toplumsal yaşamı da bu kanunlarla şekillenmektedir. Hayatımızdaki değişiklikler doğumumuz ile başlar. Sıcak korunaklı anne karnından çıkan bebek dünyanın sert koşullarına uyum sağlamaya zorlanır. Zamanla annemizden ayrı bir birey olmayı, ben olmayı öğreniriz. Tabii ki bununla da bitmiyor. Büyüdüğün için başına gelen değişiklikler bir yana, doğal afetler, ekonomik krizler, ölümler, hatta durduk yere sınıfındaki sıranın değişmesi bile seni zorlayan değişikliklerdendir. Bazen hayat sana tercihler sunar, hoşuna giden ya da gitmeyen tercihler ve hayatın yine değişir. İyi ya da kötü sonuçları olması fark etmez. Her değişim bizde bir stres, direnç oluşturur. Direnç ise uyum sağlamayı, kabullenmeyi zorlaştırır ve doğa kanunlarına yenik düşeriz. Bu kriz anlarını iyi tahlil eden ve hemen adapte olanlar ise zaten başarıya koşanlardır. Değişimlere karşı direnç göstermemizin en büyük sebebi hepsinin bir takım belirsizlikler içermesidir. Nedenlerini ve hayatımızda oluşturacağı değişiklikleri bilmediğimiz bu durumlar güvenlik, sosyal olma gibi uzun emekler sonucu elde ettiğimiz ihtiyaçlarımızı doğrudan tehdit eder. Ki bu ihtiyaçlar Maslow'a göre en temel ihtiyaçlarımızdır. Değişikliklerin hayatımıza katacağı belirsizlikleri ortadan kaldırmak, yani bizi bekleyen avantaj ve dezavantajlarını bilmek uyumumuzu kolaylaştıracaktır. Ve eğer doğal afetler ya da patronun seni işten kovması gibi değişim kararına etki edemeyeceğin durumlar değilse, karar aşamasında bulunmak, karar almak yine değişikliği kabullenmemizi kolaylaştıracaktır. Tüm bunlarla beraber kendi özelimizden çıkıp insanlık tarihine yeniden dönecek olursak, üç yüz bin yıllık insanlık tarihi iklim değişikliklerine, afetlere, savaşlara, zulümlere ve katliamlara pek çok kez şahit olmuştur. Durumu çok fazla dramatize etmek istemiyorum ama tüm bu durumlarla başa çıkmış olmamız, öğrenme ve uyum sağlama kapasitemizin çok yüksek olduğunu bize zaten kanıtlıyor.
Gelecekteki değişiklikler ne kadar sert olursa olsun, yeteneğimiz, karakterimiz değişmediği sürece daha iyisini kurmamız sadece zaman alır. Yani hayatımızdaki oluşacak değişiklikler ne kadar zor olursa olsun ve gelecek ne kadar bilinmezlikle dolu olursa olsun, kendi içimizde bulundurduğumuz yeteneklerimiz, vasıflarımız, iyi ya da kötü alışkanlıklarımız bize yine gelecekte aynı sosyal çevreyi verecektir. Ekonomik şartlarımız değişiyor olabilir, yaşantımızdaki bazı durumlar değişiklik gösterebilir ama biz yine biz olmaya devam edeceğiz. Ve yeri gelmişken içinde bulunduğu hayatı, o hayatın kendine oluşturduğu duyguları değiştirmek isteyenlerdenseniz, sorunun kaynağının çevrenizde olduğunu düşünüyorsanız, kendiniz haricinde neyi değiştirirseniz değiştirin, hayatınız aslında hep aynı kalır. Yalnızca kendini değiştirenler hayatını, hissettiklerini değiştirebilir.